Yavaşlat, yavaşlat.
Abi önce röportaj, Sait abi röportajı alalım önce. Müsaitiz, boş alalım hemen.
Yapacaksak ceketimi çıkarayım.
Evet.
Abi o taraftan
Aldık mı detayı?
Evet.
Bence bol detay alalım. Gecenin en güzel hanımlarından bir tanesi geldi.
Ne diyorsun bak bu kardeşim hemen.
Vallahi gençlere taş çıkarıyorsunuz.
<laughs> Torpil yaptı. Yani yaşlısın mı demek istiyorsun? <laughs>
Abi.
Galiba öyle demiş bulunduk ama.
Gafil avlandı.
<laughs> Ödül törenindeyiz ama sizin bir heyecanınız daha var.
Efendim Altın Kelebek gecesine hoş geldiniz.
Bugün oğlunuz yılın en parlayan çıkış yapan oyuncusu ödülünü alacak.
Evet.
Yıldızlarından bir adı.
Neler söyleyecek Şevval Hanım?
Bir de hep e, kadınlara veriyorlarmış. İlk defa bir erkeğe verecekler. Onun tabii e, benim oğlum olması benim için büyük bir gurur. Dünyaya getirdiğim ve yetiştirdiğim oğlum e, bugün ödül alıyor. Gerçekten çok gururluyum ve çok mutluyum.
Evde hazırlanırken beraber mi hazırlandınız? Nasıldı heyecanı?
Yok, o şimdi heyecanlanır ve şey yapar diye çok onu rahatsız etmek istemedim. Ayrı ayrı hazırlandım.
Peki konuştunuz mu? Ne söylediniz? Size ne söyledi ödül alırken vesaire?
O setten koştura koştura geldi. Daha konuşamadık.
Ulaş, Ulaş.
Ödül aldıktan sonra konuşacağız.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz size o zaman.
Tabii çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun size de.
Çok sağ olun. Ebru Yaşar'ı orada.
Mersi.